Bugünün videosunu bize hayatlarını adayan ve bizi biz yapan, hatta dünyayı şekillendiren annelerimize armağan etmek istiyorum. Merhabalar şirket, nasılsınız bakalım? Tahmin edin kanala kim geri döndü? Yepyeni bir macera ile karşınızdayım. Bundan sonraki süreçte ilham veren insanlar, ürünler ve şirketler hakkında konuşmaya başlıyoruz. Ve bu videomuzda annelerimizin başarımıza, başarı algımıza ve dünyaca tanınmış, ünlü, zeki, zengin insanların başarılarına etkilerinden konuşmaya karar verdim. Ne diyorsun sen Murat Allah aşkına? Benim tontik, şirin başımın tacı o güzel sultanım mı benim kariyer algıma ve kariyer planıma etki ediyor? Hani o acımasız iş dünyasında ne yaptığımı, ne yapmak istediğimi belli ediyor. E, evet. Yani sonuçta insan yedisinde neyse yetmişinde de o değil midir? yediye kadar siz kiminle vakit geçirdiniz? Aslında bu atasözü yapılan bir araştırma sonucunda gerçekliğini ispat etmiş, annelerimizin kariyerimize gerçekten etkisinin olduğunu göstermiş. İsterseniz bunu siz de kendinizde test edebilirsiniz. Hemen bir defterinizi bulun, bir kağıt kalem alın elinize. Size anlatacağım şu üç bölümdeki sorulara cevap verin. Hatta sonrasında bu notlarınızı yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. Ben de inceleyip belki size kariyerinizle ilgili ufak tefek tavsiyelerde bulunabilirim. Yorumlara kadar da inmişken orada bir abone ol butonu var. Bilmiyorum daha önce dikkatinizi çekti mi? Kırmızı bir şey. Ona da böyle bir tıklayabilirsiniz. Yani sonuçta bedava. Niye tıklamayasınız ki? Değil mi? Birinci bölüm annenizin kendi kariyerine olan yaklaşımı. Yani siz doğduktan sonra anneniz aktif olarak iş hayatında çalışmaya devam etmiş mi? Yoksa tamamen sizinle mi ilgilenmiş? Maddi kaygılardan bağımsız olarak ileride çocuğunuz olduğunda annesinin çalışmasını mı tercih ederdiniz yoksa çalışmamasını mı tercih ederdiniz? Hemen notlarımızı alalım. İkinci bölüm annenizin başarı tanımı neydi? Yani çocuğum üniversiteye gitsin, güvenli bir hayat sürsün mü diyordu? Hayallerinin peşinden gitsin, ne olmak istiyorsa o olsun mu diyordu? Bugün siz neredesiniz? Azıcık aşım, kaygısız başım mı diyorsunuz? Yoksa gerçekten büyük bir şeylerin peşinde misiniz? Üçüncü bölümse annenizin başarı algısı neydi? Gerçekten annenizin size vakit ayırıp size bir şeyler öğrettiği bir dönem var mıydı? Tavşan çizelim, bir şey yapalım deyip sizinle beraber o işi yapıp size nasıl yapıldığını gösteriyor muydu? Yoksa ev işlerini, ödevlerinizi anneniz yapıp siz sadece bilgisayarınızla, oyunlarınızla mı ilgileniyordunuz? Annelerinizin bu sorulara yaklaşımıyla bugün yaşadığınız hayatı karşılaştırdığınızda gerçekten şaşırabilirsiniz. Beni şaşırtan bir diğer şey ise bugün ürünlerini kullandığımız ve tanıdığımız birçok insanın annelerinin hayatlarına olan etkisi. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım.
Hemen hiç kimsenin inanmadığı ama kıyısından köşesinden öyle ya da böyle mutlaka bir kulak kabarttığı bir şey var. Nedir? Kahve falı. Önceleri kahve falını arkadaş arasında muhabbet olsun diye bakıyorken daha sonrasında bunu bir uygulamaya, ondan sonra da yapay zeka uygulamasına aktaran da birisi. Faladdin'in kurucusu Sertaç Taşdelen. Peki bu süreç nasıl başladı dersiniz? Gelin Sertaç Bey'in ağzından kendimiz dinleyelim.
İlk falcı annem. Biz bir web sitesi kurduk, binnazabla nokta com. Millet fotoğrafını çekiyor, annemin e-mail'ına gidiyor. O da reply edip bir paragraflık bir fal bakıyor. Annem bu arada eczacı. Sabahtan akşama kadar eczanede fal bakar vaziyette. bir, iki, üç, günde böyle yirmi otuz tane falan geliyor. Bak o kadar fal bakıyorum, para da kazanmıyoruz. Ücretsiz. Dedim ki on lira olsun bari. on liraya fal bakılır. Facebook'ta duyurdum, hiç kimse göndermiyor. Bir tane adam gönderdi. Adam demeyeyim, Ayşegül. Çok sevindik işte birisi on lira verdi ve işte fal baktırıyor filan. Kimmiş biliyor musun? Dayım. Adını değiştiriyor.
Yani sonuçta dayı da anne yarısı sayılır. Öyle değil mi? Ya da değildi galiba. Neyse, gelin bir başka örnek için deniz aşırı bir ülkeyi ziyaret edelim ve birlikte Kanada'ya gidelim. Josephine Fletcher ve Doktor Joshua Norman Haldeman ile tanışalım. Kanadalı amatör arkeolog ve fizik tedavi uzmanı çiftimiz bin dokuz yüz ellilerde dünyayı gezmiş ve oldukça büyük bir entelektüel birikime sahip olmuş. Bu kadar bilgili bir aileden de tahmin ettiğiniz gibi bir kaşif, bilim insanı ya da astronot çıkmış olabilirdi. Ancak öyle olmadı. Çiftin bin dokuz yüz kırk dokuzda dünyaya gelen ikizlerinden May bin dokuz yüz altmış dokuzda bir güzellik yarışmasına katıldı ve model oldu. Modelimiz bugün yetmiş iki yaşında ve aktif olarak modellik, yazarlık ve annelik kariyerine devam ediyor. Hatta yakın zamanda ufak bir kariyer genişlemesi oldu ve kendisi babaannelik kariyerine de başladı. Peki May, yani Maye Musk kimin annesi? Tahmin ettiğiniz gibi Elon Musk'ın annesi. May aslında çocuk yetiştiren bekar bir anneydi ve birden çok işte çalışırken çocuklarının bedava üniversite eğitimi alabilmesini sağlamak adına üniversiteden gelen bir eğitim teklifini de kabul etmişti. Anneleri bu konudan pek sık bahsetmese de bilindiğine göre bin dokuz yüz doksan altı yılında Elon Musk ve Kimbal Musk'ın kurmuş olduğu Zip iki isimli şirket mali sıkıntılar yaşarken annelerinin hibe ettiği on bin dolarla şirket tekrardan ayağa kalkmış ve belki de bugün tanıdığımız Elon Musk ilk şirket deneyimi adımlarını burada atmıştı. Ancak henüz hiç kimse kim ulan bu Elon Musk sorusunu sormamışken hepimizin tanıdığı bir insan vardı.
Ve bu insan sayesinde biz bugünkü bilgisayar tecrübelerimize sahibiz. Bu kişi Bill Gates. Netflix'te Inside Bill Gates Brain isminde bir seri mevcut. üç bölümlük mini bir dizi ve bu dizi içerisinde Bill Gates'in aile hayatına da biraz dahil oluyoruz. Kardeşlerinin röportajlarını dinliyoruz. Bunları dinlerken aslında Bill Gates'in sayısal manada gerçek bir deha olduğunu, ancak gençlik yıllarında içine kapanık ve çok da sosyal olmayan bir kişi olduğunu görüyoruz. Ancak günümüze geldiğimizde Bill Gates'in imajına baktığımızda arkadaşları onun ne kadar espritüel ve ne kadar cana yakın bir insan olduğundan bahsettiğini görürsünüz. İşte bu değişimin sağlanmasında da Bill Gates'in annesinin büyük bir rolü olduğu söyleniyor. Israrla Bill Gates'i alıp çeşitli etkinliklere götürmüş ve bu etkinliklerde kapıda görev almasını sağlamış ki Bill Gates insanlarla etkileşime girsin, onlarla sosyalleşsin. Bill Gates'in annesi birçok şirketin yönetim kurulunda tek kadın yönetici olarak uzun yıllar görev yapmış. Bill Gates yirmili yaşlarındayken Microsoft'u kurarken de şirket yönetimi, halk ilişkiler ve P R alanında Bill Gates'e ciddi destekleri olmuş. Çocuğunu evlendirmiş ancak kanseri ilerlemiş.
Hayatının en kötü günü hangisiydi?
Mm, like the day my mom died.
Annemin öldüğü gün.
Biliyorum ki bir kısmınızın annesi bir süredir yanında değil ve onları çok özlüyorsunuz. Şunu bilmenizi isterim ki bugünkü hayatınızı idame ettirmek ve gelecek umutlarınızı gerçekleştirmek için enerjiye ihtiyacınız var. İlginçtir ki bizler annemizin ve babamızın D N A'larının birleşimiyle oluşuyorken hücrelerimizde bulunan ve bize enerji sağlayan mitokondri ismindeki bir parçacık yalnızca annelerimizden bize miras kalıyormuş. Yani her hücremizde her zaman annemize ait bir kalıntı var. Bu şekilde bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek hafta pazar günü saat dokuz otuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın ve tekrar görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.